İskan politikası ile ilgili bir soru var burada da. İskan politikası neydi? Özellikle Osmanlı'nın kuruluş yıllarında Rumeli'de ele geçirdiği toprakların ardından bölgeye Türk ve Müslüman e, toplulukları, insanları, aileleri yerleştirmekti. İskan siyasetinin belirli amaçları vardı. Zaten sorudaki şıklarda da bu amaçlardan bahsedilmiş. Mesela konar göçer Türkmenlerin yerleşik yaşama geçmesini sağlamak, aralarında kavgalar yaşayan aşiretleri birbirinden ayırmak, fetih hareketliliğinin sürekliliğini sağlamak, gayrimüslim halkın ayaklama ihtimalini ortadan kaldırmak. Dördü de uygun ancak Edirne uygun değil. Neden uygun değil? Çünkü Balıkesir ve Çanakkale çevresini ele geçirmek mantıksız. Kronolojiye uymaz. Bu bir nedendir. Yani önce Balıkesir ve Çanakkale çevresini ele geçirirsin, ardından iskan politikasını uygularsın. İskan politikasını uyguladıktan sonra bunu yapmazsın. Çünkü zaten Balıkesir ve Çanakkale iskan politikasının uygulandığı yerlerdir. Dolayısıyla önce buraları ele geçirirsin, ardından iskan politikasını uygularsın.